Client yani istemci, dağıtım amaçları için müşteri ortamı. Yani siz bir yine danışmanlık işi yapıyor olabilirsiniz veya işte bir kendi hani çalıştığınız şirketin içinde bir iç müşteri dinamiğiniz olabilir. Çalıştırdığınız kodların, daha doğrusu geliştirdiğiniz kodların çalışacağı bir müşteri ortamı muhakkak vardır. Yani bir dış ortam muhakkak vardır. Yani siz bir Ağ serverını kullanarak veya Ağ bulut ortamını kullanarak bir kod geliştirirsiniz. Onu orada testini yaparsınız. Ardından da müşteri ortamına yani client'ına yani istemciye bu kodu çalışacak şekilde gönderirsiniz. Client yani istemci ortamı bu anlama geliyor arkadaşlar. Bunun başka bir örneği de şu olabilir. Siz bir yapay öğrenme modeli geliştirmişsinizdir. Bu yapay öğrenme modelini müşterinizin ortamında çalışması için eğitimini tamamladıktan sonra skorlamasını yapması için bir servise dönüştürürsünüz. Ve o servisi müşteri kendi ortamında çalıştırır. Kendi client'ında çalıştırır. Bu da yine başka bir client yani istemci müşteri ortamı kullanımına örnek oluşturuyor diyebilirim.